Hemen şunu kıralım. Evet. Parazit malis, parazit malis. Gir şuna, gir. Aldık. Bak, işaret diye kardeşim, işaret diye. Kim var? Gel, tamam, sen. Evet. Dönelim. Şu Sakura Can'a girelim. Seçtim. Gir. Gir. Ortaya bir toplu atak kırma. Gel. Gel buna. Gel buna. Gel buna. Gel buna. Parazit. Malis. Aldım 10K. Gir abi. Gir. Gir. Bak. Ya oğlum bir durun. Bir durun gençler. Gençler bir durun. Bir durun. Bir durun. Gir şuna. Gir şuna. Gir. Gir. Ortaya. Dostlar CRF'yi kaybettik. İnşallah Inferno'yu kazanırız.
Evet dostlar, Inferno'yu da kaybettik. Bugün kötü bir gün. Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız. Görüşürüz. Evet dostlar, selamlar. Oyuna güncelleme geldi. Güncellemeden sonra hemen girdim. Şu upgrade'imizi yapalım dedim. Bir tane artı 6, 12 tane de artı 7 var. Bakalım buradan 8 çıkartabilecek miyiz? Şöyle. Önce şunu bir 7'ye gönderelim. Bu yanda. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sondan başlayalım. Preview. Ver gazı. Hop. Birincisi yandı. Devam. Şöyle yapalım. Preview. Hadi oğlum. İkincisi de yandı. Üzme bizi. Bizi üzme. Ver gazı. Hop. O da yandı. Animasyon olsun. Şöyle. Şöyle yapalım. Preview. Hadi oğlum. Siftah yapalım. Hop. Bu da yandı. Şöyle koyalım. Şöyle. Hadi bakalım. Hop. Ver oğlum. Süpersin. Süpersin. Şimdi gel. Seni de şöyle yapalım. Hadi bakayım. Hop. Verir misin? Vermedin. Şöyle yapalım. Gel abi. Gel abi. Kırma bizi. Hop. Hadi. Bu da yandı. Şöyle yapalım bu sefer de. Ver gazı. Ver gazı. Hop. Bu da yandı. Şöyle koyalım. Preview. Bir iki pompa. Hadi Demirci abi. Süper. Hem de rünlü. Çok güzel. Şimdi kollukta geçirir miyiz dostlar? He? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop.
Süpersin. Süpersin. Var mısın bir tane daha? Bir tane daha var mısın? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop. Uyandı. Hadi oğlum, sonuncusu. Hadi. Bize kâr ettir. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop. Hadi. Tüh. Neyse olsun. 3 tane artı 8 aldı ve artık setimizi tamamladık. Süper oldu. Süper oldu. Devam. Herkese selamlar dostlar. Serimizin yeni bölümüne level atlayarak başlayalım. Şöyle upgrade ve hayırlı uğurlu olsun. 85'e 4 olduk. İnşallah etkinlik bitmeden 85'e 5 olup X5'ini tamamlayacağız. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Dostlarım, bölümü burada sonlandıralım. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Artı 8 başarısız olduğumuz upgrade'lerimiz oldu. Çok güzel, başarılı olduğumuz upgrade'lerimiz oldu. İnşallah devamı da gelecek. Bu tarz maceraları devam edecek. Yorumlara yazın sırada ne olsun. Ona göre ben de elimden geldiğince çekmeye çalışalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.